Hoş geldiniz. Bugün sizlere Power ve Battery sekmesini anlatacağım. Yapmanız gereken ayarlar nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Güç ve batarya sekmesi Betaflight'taki kısmen en önemli sekmedir. Çünkü bu sekme batarya voltajınızın çok düşük seviyelere ulaştığını ve bataryanıza zarar vermek üzere olduğunuzu ya da bataryanın aniden güç kaybı yaşayarak drone'unuzu kaybedebileceğinizi bildirir. Bu video doğrudan lipo pil ile ilgili değil. Ancak temelde bilinmesi gereken şu ki bir lipo bataryada bir hücre yaklaşık 3 voltun altına düştüğünde kalıcı hasar görür. Daha da önemlisi lipo batarya 3 volt civarına ya da altına düştüğünde voltaj hızla azalır ve drone'unuz uçmayı durdurur. Nerede olduğunuza bağlı olarak drone'unuzu tamamen kaybedebilirsiniz. Drone'unuz düşebilir ve zarar görebilir. Bu yüzden uçuş sırasında lipo voltajınızı sürekli olarak takip etmeniz gerekir ve bu sekmede yer alan seçenekler olmadan bunu yapamazsınız. Günümüzde her uçuş kontrolcüsü kendisine bağlı bataryanın voltajını izleme yeteneğine sahiptir. Şu anda ekranda voltajın doğru olarak görünmediğini görebilirsiniz. Bunun nedeni şu anda uçuş kontrolcüsüne bağlı bir bataryanın olmamasıdır. Şimdi bir bataryanın yapısından bahsedelim çünkü bu burada gördüğümüz verilerle doğrudan ilgilidir. Bu 4S bir batarya, yani içinde 4 adet lipo hücresi bulunuyor. Her bir hücre 3.0 ile 4.2 volt arasında bir voltaja sahiptir ve seri olarak bağlandıkları için voltajları toplanır. Betaflight'in XT60 konektöründen okuduğu voltaj da budur. Önemli olan nokta Betaflight'in yalnızca bu toplam paket voltajını görebilmesidir. Betaflight bu toplam voltaj değerine bakarak bataryanın kaç hücreden oluştuğunu hesaplar. Bu önemlidir çünkü Betaflight OSD ekranında size ortalama hücre voltajını göstermek ister. Eğer 6ES, 5ES, 4S veya 3S gibi farklı bataryalar kullanıyorsanız hücre başına 3 volt seviyesinin ne zaman kritik olduğunu sürekli hatırlamak zor olabilir. Bunun yerine hücre başına 3.5 volt seviyesinin dönüş zamanı olduğunu bilmek çok daha kolaydır. Betaflight bu ortalama hücre voltajını OSD'de gösterebilir. Ancak bunu yapabilmesi için batarya hücre sayısını doğru bilmesi gerekir. Betaflight hücre sayısını hesap ederken tam şarjlı bir 4 hücreli batarya için hücre başına 4.2 volt olduğunda toplam voltajın yaklaşık 16.8 volt olacağını varsayar. Bu nedenle bir batarya bağladığınızda ve Betaflight yaklaşık 16.8 volt görürse bunun muhtemelen 4 hücreli bir batarya olduğunu tahmin eder. Ancak Betaflight'in bu tahminde zaman zaman yanılabileceğini bilmek önemlidir. Örneğin yüksek voltajlı HV hücreler kullanıyorsanız ve bunlar 4.2 volt yerine 4.35 volta kadar şarj edilebiliyorsa Betaflight tam şarjlı bir 4S bataryayı neredeyse boşalmış bir 5S batarya olarak yanlış hesaplayabilir. Betaflight bataryayı ilk taktığınızda hücre sayısını yanlış okuyabilir. Bunu nasıl yapılandıracağımızı videonun ilerleyen bölümlerinde ele alacağız. Bataryayı ilk bağladığınızda Betaflight bize bir voltaj değeri gösterecek ve hücre sayısını hesaplayacaktır. Bu voltaj değerini ekranın üst kısmında görebiliriz ve aynı zamanda FPV gözlüklerimizdeki ekran üzerinde OSD'de görüntüleyebiliriz. Peki Betaflight bu voltaj değerini nasıl biliyor? Her uçuş kontrolcüsünün bir voltaj ölçeri vardır ve burada varsayılan voltaj ölçerin onboard ADC kart üzerindeki ADC olduğunu görebilirsiniz.
ADC, analogdan dijitale dönüştürücü anlamına gelir. Bu, analog voltajı ölçüp dijital bir sayıya çeviren bir sensördür ve Betaflight size bu değeri rapor eder. Çoğu uçuş kontrolcüsü için voltaj ölçüm kaynağı olarak doğru değer onboard ADC olacaktır. Çünkü uçuş kontrolcüsünün tasarımcısı voltajı kendi ADC bileşeni üzerinden okuyacak şekilde kontrolcüyü tasarlamıştır. Peki ne zaman onboard ADC kullanılmaz? Eğer elimizde BLHeli 32 ESC varsa ve bu ESC BLHeli 32 telemetrisini destekliyorsa batarya voltajını BLHeli 32 telemetri protokolü aracılığıyla uçuş kontrolcüsüne iletebilir. Bir ESC'nin BLHeli 32 telemetrisini destekleyip desteklemediğini nasıl anlarız? Öncelikle ESC 32 bit özelliğine sahip olmalıdır. BLHeli 32 firmware'ini, yani yeni sürümü olarak AM32'yi çalıştırıyor olması gerekir. Eğer ESC BLHeli S çalıştırıyorsa bu özellik mevcut değildir. Ayrıca ESC'nin pinout bağlantı şemasına baktığımızda ESC'den gelen bir telemetri kablosu olduğunu görebiliriz. Bu kablo bazen T, N, telemetri olarak, bazen T veya TX olarak etiketlenir. Bu telemetri çıkışı uçuş kontrolcüsündeki bir UART portuna bağlanır. Bunu serinin ikinci bölümünde yer alan ports sekmesinde nasıl yapılandıracağımızı anlatmıştık. Eğer ESC'niz telemetri desteğine sahipse voltaj ölçüm kaynağını ESC sensör olarak değiştirebiliriz. Bu durumda her bir ESC için ayrı ayrı voltaj değerlerini görebiliriz ve toplam voltajı da gösterilir. Peki bunu neden yapmak isteyebilirsiniz? Bunun temel sebebi çoğu uçuş kontrolcüsünün yalnızca 2 ES ile 6 ES arasındaki voltajı desteklemesidir. Eğer daha yüksek voltajlı bir batarya kullanıyorsanız, özellikle Cinelifter gibi büyük dronlarda 8 ES veya 12 ES batarya kullanıyorsanız ya da X-Class gibi büyük drone kategorilerinde yer alıyorsanız, uçuş kontrolcüsü bu voltajı doğrudan algılayamayabilir ve bu yüzden harici bir sensör kullanılması gereklidir. Uçuş kontrolcüsünü genellikle bir voltaj regülatöründen, örneğin 12 voltluk bir regülatörden besleniyor. Bu durumda uçuş kontrolcüsüne 12 voltluk giriş voltajı sağladığınızda VBAT, batarya voltajı her zaman 12 volt olarak görünecek ve gerçek batarya voltajınızı bilemeyeceksiniz. Ancak ESC'niz her zaman doğrudan bataryadan besleneceği için gerçek batarya voltajını okuyabilir. Genellikle 6 ES'ten yüksek voltajda çalışan ESC'ler telemetri desteğine sahip olur ve voltajı uçuş kontrolcüsüne rapor edebilir. İşte bu noktada ESC sensör fonksiyonunu kullanmanız gerekir. ESC sensör fonksiyonunu kullanabileceğiniz bir diğer durum ise uçuş kontrolcünüzün voltaj algılama devresinin zarar görmesi ve artık çalışmaması durumudur. Böyle bir durumda ESC sensörü bir çözüm sunabilir ancak bu oldukça nadir görülen bir durumdur. Sonuç olarak uçuş kontrolcünüzün maksimum giriş voltajını ve VBAT girişinin gerçekten voltaj algılama için kullanılıp kullanılmadığını doğrulamak için dokümantasyonları dikkatlice incelemelisiniz. Şimdi minimum, maksimum ve uyarı hücre voltajı parametrelerini tartışalım. Uyarı hücre voltajı, Betaflight'ın uyarı vermeye başladığı ortalama hücre voltajıdır. Uçarken beeper'den bip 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 şeklinde uyarı sesini duyarsınız. Ayrıca OSD ekranınızda bataryanızın azalmaya başladığına dair bir uyarı görürsünüz. 3.5 volt bunun için iyi bir değerdir.
Ben bu değeri yalnızca Tiny Whoop gibi küçük bir drone'da bir ES bataryayla uçuyorsam değiştiririm. Bu tür bataryalar o kadar fazla voltaj düşüşü yaşar ki onları 3 veya 3.1 volta kadar indirmeniz gerekir, yoksa hiç uçuş süresi alamazsınız. Bu yüzden küçük bir S batarya için uyarıyı 3.3 veya belki 3.2 volta düşürürdüm. Ancak çoğu batarya için uyarı değerini 3.5 volt olarak bırakırım. Minimum hücre voltajı ve maksimum hücre voltajı. Minimum hücre voltajı, uçuş kontrolcüsü bataryayı kapatacak ya da uçuşu durduracak kadar düşük bir değere indiğinde olur diye düşünebilirsiniz. Ancak durum böyle değildir. Uçuş devam eder. Ta ki batarya tamamen bitene kadar. Ancak minimum ve maksimum hücre voltajı bataryadaki hücre sayısının hesaplanmasında kullanılır. Burada 4S bataryanın voltajı 16.6 volt. Eğer 16.6'yı 4'e bölersem hücre başına 4.15 volt elde ederim. Maksimum hücre voltajını 4.3'ten 4.1 volta değiştirdiğinizde Betaflight'ın bunu 4 hücreli bir batarya yerine 5 hücreli bir batarya olarak hesaplar. Dolayısıyla maksimum hücre voltajı ve minimum hücre voltajı Betaflight tarafından bataryada kaç hücre bulunduğunu anlamaya çalışmak için kullanılır. Genellikle batarya ilk takıldığında bir voltaj artışı olur ve voltaj sonra sabitlenir. Bu yüzden eğer standart lipo bataryalar kullanıyorsanız bunu 4.2 volt yapmamalısınız. Standart lipo bataryada 4.25 volt veya 4.3 volt kullanmalısınız. Minimum hücre voltajına gelince bu da ekrandaki uyarılarla ilgilidir. Tipik lipo bataryalar için varsayılan değeri bırakabilirsiniz ya da küçük bir ES Tiny Whoop bataryasına sahipseniz bunu 3.0 volt olarak ayarlayabilir ve belki 3.2 veya 3.3 volt yapabilirsiniz. İşte bu şekilde bu değerleri ayarlardık. Sonraki konu amperler. Voltaj algılama biraz sezgiseldir. Batarya 4.2 volt olduğunda doludur, 3.0 volt olduğunda boştur ve bu kadar basittir. Akım algılama ise bataryadan belirli bir anda çekilen amper miktarıdır. Bir benzetme yapacak olursak bir araba yakıt deposuna benzetebiliriz. Eğer voltaj yakıt deposunun ne kadar dolu olduğunu gösteriyorsa, akım ise yakıtın ne kadar hızlı aktığı, yani dakika başına kaç litre akıyor ona benzer. Amperler önemli çünkü yakıt deposundan daha fazla akım çektikçe bataryanızın daha hızlı tükenmesi anlamına gelir. Ayrıca her bataryanın çekilebilecek maksimum akım miktarını belirten bir C değeri vardır. Yani eğer bataryanız 70 amper için derecelendirilmişse uçuş sırasında bataryanızın kaç amper çektiğini bilmek isteyebilirsiniz. Böylece bataryanızın C değeri yeterli olup olmadığını görebilirsiniz. Ancak bu akım ölçümünü önemsemenin asıl nedeni değildir. Voltaj bir bataryanın ne zaman tam dolduğunu ve ne zaman bittiğini söyleyebilir. Ancak ne zaman bitmeye yakın olduğunuzu söylemede pek iyi değildir. Çünkü bir bataryanın voltajı çok lineer olmayan bir şekilde düşer. Uçuşun başında batarya 4.2 volttan 3.9 volta düşer, sonra bir süre sabit kalır. Batarya voltajı 3.9, 3.8, 3.7 civarında uzun bir süre devam eder ve uçuşun sonunda voltaj aniden düşer. Bu yarış yapıyorsanız sorun değildir çünkü uçuşu bitirir bitirmez geri döner.
Drone'unuzu indirir ve yeni bir batarya takarsınız. Ancak 5 kilometre uzaklıkta olabileceğiniz uzun mesafe uçuşları yapıyorsanız evinize geri dönmek için yeterli kapasiteniz olup olmadığını bilmeniz gerekir. Yoksa 3.7, 3.6, 3.5'e düşer ve sonra drone'unuzu 5 kilometre uzakta kaybedersiniz. Gerçekten akım ölçümünün faydalı olmasının nedeni şu. Akım ölçümü size şunu söyleyebilir. Benim bataryam 1000 mAh kapasiteye sahip. Şu an 500 mAh tükettim ve bu yarı kapasitem olduğu anlamına geliyor. Eğer eve dönmem gerekiyorsa hemen geri dönmeliyim. Voltajın kötü olduğu şey işte bu ve akımın iyi olduğu şey de bu. Akım okumayla ilgili bilmeniz gereken ilk şey her uçuş kontrolcüsü ve ESC'nin akımı okuyamayacağıdır. Bugün piyasada bulunan hemen hemen her uçuş kontrolcüsü voltajı okumaya ayarlanmıştır. Voltaj okumak çok basittir. Ancak akım okumaları genellikle ESC tarafından yapılır. Çünkü motorların akımı ESC üzerinden geçer. Bu yüzden ESC'nin akımı okuması çok kolaydır. Motorların akımı genellikle uçuş kontrolcüsünden geçmez. Bu nedenle uçuş kontrolcüsü doğrudan akımı okuyamaz. Bu nedenle tipik olarak ESC akımı okuyacak ve ESC uçuş kontrolcüsüne akımı bildirecektir. Bir ESC'ye bakarsak burada bir current pininin olduğunu görebiliriz. Bu pin uçuş kontrolcüsüne akım bilgisini verecek. ESC de o pin üzerinden çekilen akım hakkında bilgi gönderecektir. Ancak her ESC'nin hem telemetri hem de akım algılama çıkışı olmayacaktır. Ancak bugün piyasada bulunan çoğu ESC en azından bir akım algılama çıkışına sahiptir. Akım algılama çıkışı olmayan bir ESC ile karşılaşabilirsiniz. Bunlar oldukça nadirdir ama vardırlar ve böyle bir durumda o ESC ile akım algılama yapamazsınız. Voltaj, bataryanızın ne zaman öleceğini size söyler ancak bataryanızın ne kadar yaklaştığını yüksek hassasiyetle size söyleyemez. Bu yüzden eğer uçuş kontrolcünüz ve ESC'niz arasında bağlı bir current kablosu varsa akım ölçer kaynağınız olarak onboard ADC'yi seçersiniz ve o zaman bu bilgiyi ESC'den uçuş kontrolcüsüne alırsınız. Ancak bu sizi bir sonraki soruna getirir, yani kalibrasyon. ESC, uçuş kontrolcüsüne 0 ile 3.3 volt arasında bir analog voltaj değeri olarak akım bildiriyor ve sorun şu ki 3.3 volt kaç amperi temsil eder ve bu her ESC için aynı olmayacaktır. En iyi senaryo, üreticinin size Betaflight'a yerleştirebileceğiniz amperaj ölçer ölçeği ve offset değeri vermesidir. Burada ise kullandığınız ESC'nin datasheet'ine yani dokümanına bakmamız gerekiyor. Örnek olarak Mamba F40 ESC'sinin dokümanına baktığımızda 6S bataryada bu değeri bize burada veriyor. İşte aslında ihtiyacımız olan sayı 255 milivolt. Bu akımımızı yaklaşık olarak kalibre edecektir. Buradan çıkarılacak sonuç akım ölçeği ve offset'in ESC'ye bağlı olduğu, uçuş kontrolcüsüne değil ve bu bilgiyi ESC üreticisinden almanız gerektiğidir. Eğer bir Mamba Stack kullanıyorsanız bu akım ölçeği otomatik olarak doldurulmalı diye düşünebilirsiniz. Evet, ama bu her zaman böyle olmayabilir. Her zaman bunu varsaymamalısınız ve her zaman geri dönüp kontrol etmelisiniz.
Bir diğer çıkarılacak sonuç ise çoğu zaman bir ESC'yi bir uçuş kontrolcüsüne ilk kez kurduğunuzda gördüğünüz akım değerlerinin tamamen yanlış olduğudur. Mesela yerde disarmed bir şekilde dururken 30 amper görüyorsunuz. Bu kesinlikle doğru değil ve yanlış kalibre edilmiş. Bu değeri doğru bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Şimdi burada sağ altta bir kalibrasyon butonu var. Eğer üreticiden doğru kalibrasyon değerine dair bir bilgi almadıysanız ve bu kalibrasyon butonuna tıkladığınızda voltajı ve akımı kalibre etme seçeneğiniz olacak. Buraya batarya voltajını ölçün değeri girin ve kalibreye tıklayın. Bu da voltajı kalibre edecek. Voltaj kalibre edildi. Şimdi akımı kalibre etmek voltajı kalibre etmekten biraz daha karmaşıktır. Çünkü voltajı ölçmek kolaydır. Bunu küçük bir multimetreyle yaptım. Akımı ölçmek daha zordur ve akımı tam olarak ölçmek çok daha zordur. Akımı kalibre etmek için bir yöntem vardır. Ancak bu karışıktır. İleride bununla ilgili detaylı bir video çekebilirim kısaca. Drone'u uçuruyorsunuz, Betaflight'ın ne kadar miliamper saat kullandığını görüyorsunuz. Bataryayı şarj ediyorsunuz ve şarj cihazınız ne kadar miliamper saat yüklediğini gösteriyor. Şarj cihazının doğru olduğunu kabul ediyorsunuz ve sonra Betaflight'ı şarj cihazına göre kalibre ediyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızla ilgili dediğim gibi detaylı bir video paylaşacağım. Sonuç olarak eğer ESC'nizin üreticisinden ölçek değerini alabiliyorsanız kesinlikle almalısınız. Eğer alamazsanız bunu yapmanın bir yolu var ama biraz zaman alıcı. Bir diğer kısım ise buradaki uyarı kısımları. Uyarı, değerler 25,5 volt ile sınırlıdır. İkinci uyarı. Değerler 63,5 amper ile sınırlıdır. Ölçek ile sensörün okuyabileceği maksimum değer arasında bir ilişki vardır. Bunun nedeni gerçek sensör sinyalinin uçuş kontrolcüsüne maksimum 3,3 volt ile gelmesidir. Bu değer 0 ile 3,3 volt arasında değişir. Yani her voltun bir kesiri 10 amperi temsil ediyorsa 330 amperi kadar okuyabilirsiniz. 10 amper çarpı 3,3 volt 330 amper eder. Eğer her volt kesiri 5 amperi temsil ediyorsa o zaman yalnızca bu değerin yarısını okuyabilirsiniz. Buradan çıkarılacak sonuç şu. Bu, kontrol edebileceğiniz bir şey değildir. Bu, ESC ve uçuş kontrolcüsünün üreticisi tarafından belirlenen bir parametredir. Örneğin akım ölçeği 400 olan bir ESC'niz varsa okuyabileceği maksimum amper 63 amper olacaktır. Ve bu bir sorun olabilir çünkü birçok uçuş kontrolcüsü birçok drone 60 amperden fazla çekecektir ve 60 amperde tavan yapacak ve bu da yanlış olur. Bu da bir sorun yaratır. Örneğin Mamba ESC'de olduğu gibi okuyabileceği maksimum değer yaklaşık 120 amper olacaktır ki bu bazı uçuş kontrolcülerinin geçeceği bir değerdir. Bir sonraki konu ESC sensörü. Eğer ESC'niz BLHeli 32 ESC telemetrisini destekliyorsa o zaman akım BLHeli 32 telemetri üzerinden raporlanabilir. Şimdi ESC'den akım raporlamaktan bahsettik. Bu ADC kullanılarak yapılır. ESC üzerinden ADC ile raporlama ile ESC telemetri üzerinden raporlama arasındaki fark nedir? Bir avantaj, ESC telemetrisini kullanıyorsanız o zaman akım sensörünün tüm kalibrasyonunu ESC üreticisi tarafından yapılmış olur.
Akım kalibrasyon değerleriyle uğraşmanıza gerek kalmaz ve burada ESC sensörünü seçtiğinizde tüm o kalibrasyon işlemleri kaybolur ve doğrudan ESC'den gelen akım okumalarını görürsünüz. Ancak ESC üreticilerinin çoğu bunu yapmaz. Eskiden yapılıyordu. Bir zamanlar bu şekildeydi ancak artık yapmamalarının nedeni bunu yaptıklarında her ESC için ayrı bir akım sensörü gerektirmeleridir ve bu da ESC'nin daha zahmetli ve daha pahalı olmasına yol açar. Yani her ESC için 4 ayrı akım sensörü yerine tek bir analog akım sensörü kullanıp ESC'ye raporlama yapmak daha mantıklı olur. Bu yüzden çoğu zaman BLHeli 32 telemetrisini destekleyen bir ESC'niz olsa bile ESC sensörü seçerseniz ESC'den herhangi bir okuma alamazsınız. Bu durumda sadece 0 amper okuması alırsınız ve bu çalışmaz. Bu yüzden çoğu zaman bu seçenek size bir şey sağlamaz. Virtual yani sanal akım sensörü ise batarya voltajınıza göre ne kadar amper çektiğinizi tahmin etmeye çalışır. Eğer bu doğru şekilde kalibre edilmişse oldukça doğru olabilir. Ancak sorun şu ki yapınızla ilgili herhangi bir değişiklik yaparsanız daha ağır bir batarya, daha büyük bir batarya, farklı bir üretici, model veya marka batarya kullanırsanız kalibrasyon bozulur ve bu da yanlış sonuçlar verir. Bu konular gerçekten kafa karıştırıcı ve anlaması zor olabiliyor. Anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz. İlerideki süreçte bu konuyla alakalı detaylı bir video paylaşacağım. İşte bu kadardı. Bize abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.